Meryem dışarı çıkıyor, bakın.
Hani şu keramet sahibi olan kız mı?
Onun hakkında çok şey söyleniyor. Bazıları ondan şifa bulduklarını iddia ediyorlar.
Gidelim hadi anne.
Git ona selam ver ve ellerini öp. İyileşirsin hayat.
İstemiyorum.
Git kızım, hadi git ona selam ver, hadi.
Merhaba Meryem.
Onu mabede adamışlar.
Vakti de gelmiş galiba. Gittiğinde bereketin bizden de gitmesinden korkuyorum.
Endişelenmenize hiç gerek yok. Kız olduğunu görmüyor musunuz? Kızların mabede girmesine müsaade edilemez. Giremez oraya.
Yahudilerin haysiyeti mi? Pekala. Pekala. Söyleyin bakalım, yine Yahudilerin haysiyetini tehlikeye atacak ne oldu? Hı?
Ekselansları, bir kız çocuğunu mabede almak istiyorlar.
Peki, bunun ne sakıncası var?
Bu açıkça şeriatımıza aykırıdır. Bu utanç verici öneri birçok inançlı Yahudi'yi derinden yaralıyor. Ekselansları eğer bu çirkin girişimi yasaklayacak olurlarsa, bütün Yahudileri mutlu ederler.
Yahudileri mutlu mu ederim?
Evet efendim.
O halde izin verin size bir şey söyleyeyim. Siz bir hazinenin üzerinde yatan yılan gibisiniz. Ne hazineye dair bir şey biliyorsunuz ne de hazinenin değerini. Sizden başkası Allah'a ibadet etmesin diye onun mabedini kendi tek elinize almışsınız. Onun yeryüzündeki yegane temsilcisiymişsiniz gibi. Sizler bir tavuğun buduna imanını satan tecrübesiz bir tacire benziyorsunuz. Sakın alamadığınız bir haracı istiyor olmayasınız.
Biri sizi üzdü mü ekselansları? Söyleyin onu tekfir edelim.
<laughs> Dal kavukluk. En nefret ettiğim şeydir. Firavun'a ve yandaşlarına zerre kadar değer vermeyen Musa'yı beğenirim ben. Hani şu sizin Tevrat'ını cümle cümle kendi yararınıza tahrif edip Allah'ın kelamı diye halka yutturduğunuz o Musa'dan söz ettiğimi anlamışsınızdır.
Bugünlerde Zekeriya ile görüşmeniz oldu mu?
Herod bu arzusunu mezara götürecek. Zekeriya tahriflerinize boyun eğmeyen yegane Tevrat'tır. Evet, söyleyin bakalım, kimmiş bu kız?
İmran'ın kızı Meryem.
Meryem mi dediniz? Şu birkaç yıl önce Mesih'in yerine doğan kız değil mi?
Ta kendisi efendim.
Demek o. Bir kez bizi sarsmıştı.
Ekselansları, İmran'ın çocuğu kız olunca hepimiz bu ailenin bittiğini sandık. Ama şimdi İmran'ın adağı uyarınca onu mabede getirmek istiyorlar.
Efendiler, efendiler! 5-6 yaşlarında bir kız sarayıma dolaşmanızı sağlayacak kadar mı sizleri perişan etmiş söyleyin. Biliyorsunuz ki ben hahamların ve mabedin iç meselelerine karışmam. Kendi idaremin sorunları bana yeter.
Efendim, bu kız Zekeriya'nın evinde büyümüş. O da Meryem'in mabede getirilmesinde ısrarlı. Mabetteki bazı din adamları da onunla aynı fikirde. Bu bizi zor durumda bırakıyor.
Büyük Herod çok yaşasın.
Yesekar Hazretleri bana ne zaman böyle hitap etse anlarım ki çok ciddi ve önemli bir sorunla karşı karşıyadır. Evet Yesekar, buyurun. Sizi dinliyorum.
Eğer Meryem mabede girerse bu durum onun onaylanması ve Zekeriya'nın asılsız peygamberlik iddialarının doğrulanması anlamını taşıyacaktır. Her halükarda herkesin kutsal ve temiz bildiği bu.
Bilsinler, siz halka temiz kalmaları yönünde vaaz vermiyor musunuz?
Evet efendim. Ancak o bir kız, bir kız ve Kudüs'teki mabette sorun çıkaracaktır.
Yeter, yeter artık. Kudüs'teki mabette bu kızdan başka bir sorun yok galiba. Söyle bakalım Yesekar, esas mevzu nedir? Bu kız niçin hepinizi allak bullak etmiş? Bilmem gereken başka bir şey mi var yoksa? Söyle.
O Zekeriya'nın mabetteki nüfuzunu arttırmasına yol açtı ve biz bunu önlemeliyiz.
<laughs> Heylel'in yerine geçmek için kendini şimdiden hazırlıyorsun galiba.
Büyük Herod da bunu istemiyor mu yoksa? Biliyorsunuz ki Heylel mabedi idarede yetersiz. Ben sizin istediğiniz gibi yöneteceğim mabedi.
Şu halde iyi dinle Yesekar. Madem Zekeriya uzlaşmaya yanaşmıyor, kızın mabede girmesi en iyi yoldur.
Ekselansları.
Eğer bu kız insanların içinde kalırsa istenmeyen menfi tesirler bırakacağını ifade ediyorsunuz. Kendi ayaklarıyla mabede girmek istiyor madem, bırakın gelsin. Mabette halktan koparılmış olur. Böylece onu denetiminiz altında tutarsınız. Ve onunla istediğiniz gibi mücadele edersiniz. Hı?
Bugün şurada her şey açıklığa kavuşacak.
Sizin fikriniz nedir?
Meryem'in kabulünden başka bir çare göremiyorum.
Olamaz, bu mümkün değil, mümkün değil. Lafını bile etmeyin lütfen.
Peki Herod'a ne cevap vereceğiz?
Ben asla onay vermeyeceğim.
Ama olmaz ki. Al benden de o kadar.
Hep beraber karşı
Sanhedrin şurasına katılacaklar.
Bir kızın mabede girmesine asla izin vermezler.
Babam eğer mabede bir kız girerse mabet göçer diyordu.
Mabet göçer mi? Daha neler.
Babam öyle söylüyor. Senin de baban olsaydı bu işin ne kadar kötü olduğunu sen de anlardın.
Şimdiye kadar hiçbir kız burada hizmetkar olmamıştır.
Zekeriya peygamberdir. O babalarınızdan çok daha iyi bilir. O ne derse doğrudur.
Yusuf amcasının kızını savunuyor.
Kızlar biz erkeklerden daha iyi çalışır. Meryem gelirse bütün işlerimizi ona yaptırırız.
Haklısın. Bulaşıklarımızı da ona yıkatırız. Yemek artıklarımızı da ona veririz.
Aklınızı başınıza devşirin. Ben mabette olduğum sürece hiç kimse amcamın kızı hakkında böyle şeyler söyleyemez. Sonra karışmam.
Hadi git,
Git işine.
Hadi git şuradan.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Al sana al.
Şimdi
al ona haddini bildirelim.
Hadi.
Olmaz böyle şey.
Hadi gelin.
Buna izin verilmemelidir.
Al.
Rezalet, rezalet. Bir kızın mabede girdiği nerede görülür?
Nerede Olmaz.
Olmaz böyle bir şey olamaz.
Buna izin verilmemelidir.
Meryem'i tartışıyorlar.
Meryem bu mabede giremez. Asla giremez. O kız bu mabede girmemesine
izin
Bu mabede girmesine izin verilmemeli.
Kesinlikle izin verilmemeli.
Lütfen yerlerinize oturun efendiler.
Şey kabul edilmemeli.
Sessiz olun lütfen. Hepiniz konuştunuz. Şimdi netice alma zamanıdır. Ferisiler, nihai görüşünüzü bildirin.
Efendim, günlerdir çeşitli vesilelerle görüşümüzü bildirdik.
Sıdkıye Hazretleri, Ferisiler her zamanki gibi müphem bir dil kullanıyorlar. Siz Sadukilerin görüşünü bildirin.
Müsaadenizle. Efendiler, tartışmanın neticesi çok açık. Biz Sadukiler ve Ferisi kardeşlerimiz arasında tam bir görüş birliği mevcuttur. Ferisilerin önderliğini alim ve bilgin bir şahsiyet üstlendiği için Tanrı'ya ne kadar şükretsek azdır. İşte bu yüzden son kararı Yasekar Hazretlerinin bildirmesini teklif ediyorum. Ki biz buna kesinlikle karşı gelmeyeceğiz.
Saygıdeğer Heyle Hazretleri, efendiler. Saduki kardeşimizin iyi niyetleri için minnettarım. Bilhassa Sıdkıya Hazretleri biz mabetteki alimlerin hepsinin saygısını kazanmıştır. Musa'nın şeriatını koruma konusunda dimdik ayakta duran Yahudi büyükleri arasındaki bu görüş birliğinin meyvesi ne tatlıdır. İsrailoğulları çok zor günleri geride bırakarak Heylel Hazretlerinin dirayetli önderliğinde yeni bir döneme giriyor. Uzun süredir benim de zihnimi meşgul eden önemli bir kararın arifesindeyiz. Heylel Hazretlerinden ağır sorumluluğu bana bırakılan nihai görüşünü bildirmek için izin istiyorum.
Rica ederim.
Huzur ve istikrara ihtiyacı olan Yahudiye Krallığı'nın hali hazırdaki şartları ve memleketin içinde bulunduğu durum göz önünde tutulduğunda ve de Tanrı tanımaz putperestlerin yeniden hakim olma tehlikesi de mevcut olduğundan, ben İmran'ın kızı Meryem'in Kudüs'teki mabede hizmet etmek amacıyla girişi hususunda kararımı verdim. Meryem mabede girebilir.
Yanlış mı duydum, girebilir mi dedi.
İnanamıyorum.
İnanılır gibi değil.
Bu inanılmaz bir şey. Nasıl girecek? O bir kız.
Yesaker Hazretleri ne yaptınız?
Selam benim güzel Yusuf'uma.
Selam Zekeriya peygambere. Odunları sizin için dizdim efendim.
Aa, dikkatli ol, bunlar senin için ağır.
Önemli değil. Ben sizi seviyorum. Zira siz diğerleri gibi bana emretmiyorsunuz. Etseniz bile benim yararıma olan bir iş için oluyor bu. O yüzden çok mutluyum.
Hı hı.
Meryem nasıl, iyi mi?
Meryem çok iyi. Sana selam gönderdi.
Burada herkes Meryem hakkında konuşuyor. Keşke ben de onu görebilseydim.
Belki onu görebilirsin.
Nasıl? Ben süremi doldurmadan mabetten dışarı çıkamam ki. O zaman da yaşlı biri olacağım. Demek ki onu görmeye gidemeyeceğim.
Belki o seni görmeye gelir.
Buraya mı? Sahi mi? Demek ona giriş izni verildi. Demek şura ona izin verdi.
Evet. Ona bu odunlarla burada bir kulübe yapacağım. İşte bak. Şu duvardan buraya ve şuraya kadar olan mesafede. Kulübenin kapısı da orası olacak.
Bu odunlarla mı?
Evet.
O zaman size yardım etmeme müsaade edin.
Peki niçin oturuyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ne yapmamı istersiniz?
Şu
Efendim, nihayet sizi bulabildim.
sevgili Davut,
Sabahtan beri sizleri bu ormanda arayıp durdum.
bir şey mi oldu?
Mabedin içinde Meryem'e bir kulübe yapacağınızı duydum. <laughs> Doğrusunu isterseniz ve eğer kabul ederseniz bu işte size yardım etmek istiyorum efendim. Yardım etmek istiyorum.
Meryem'in kalacağı yerin yapımında çalışırsan sahip olduğun makamın yara almasından çekinmiyor musun?
Makamım mı? Makamım helal yoldan kazancını sağlayan ve mabetteki konumunu kendi şahsi çıkarı için kullanmayan Zekeriya Nebi'nin ayağının altındaki toprağa feda olsun efendim. Feda olsun.
Ne mutlu sana Davut. Bil ki bu makamlar ve sorumluluklar, maddi varlıklar ve süslü elbiseler, seninle yaratıcın arasında bir örtü olabilir. Bunu hissettiğin an, kendini insanların yararına beden gücü gerektiren ağır işler yapmaya ver. Böylelikle Allah sana iltifat edecek ve ruhunu yeniden arındıracaktır.
Ben hazırım üstad.
O halde gidelim.
Sakar Hazretleri.
Oda mı yapıyorlar? Kimin için?
Meryem için.
Meryem için mi? Hem de orada.
Davut da ona yardım ediyor.
Çok tuhaf.
İzin almaya bile gerek duymadan mabedi değiştiriyorlar.
Kaldığı hücrenin üstünde Meryem'e yer yaparak bakımını kendi üzerine almaya çalışıyor. Bu çok belli.
Bu mabedin müderrisi benim. Meryem de benim öğrencim olacak. Kaldığım hücrenin yanındaki ambar boş. Onun için hazırlamalarını söyle.
Mihail Hazretleri, konumuz Meryem'in ikamet edeceği yer değil, ona kimin vasi olacağı. Ben İmran'ın yeğeniyim. Doğal olarak vesayeti bana bırakılmalı.
Boşuna tartışmayın. Mesele onunla akrabalıksa ben de onun akrabasıyım.
Çok iyi biliyorsunuz ki mabetteki diğer hizmetçilerle birlikte Meryem benim nezaretim altında olacaktır. Benden başka hiç kimse ona vasi olamaz.
Olmaz böyle şey. Sen mi Meryem'e vasi olacaksın? Buraya gelen çocuklara ancak ben ders verebilirim. Her ne kadar bu kız zorla mabede giriyor olsa da eğitimini tamamlayıncaya kadar benim denetimim altında kalmalıdır.
Seni aptal şişman, haddini aşıyorsun. Otur yerine, otur hemen.
Bunu sizden beklemezdim. Neden zorbalık yapıyorsunuz? Yaşlı olabilirsiniz. Ancak şunu bilin ki ben zorbalığı kabul etmem.
Sen ne istiyorsun ha?
Kavga etmeyin. Sakin olun. Oturun. Oturun.
Ben ne dedim ki şimdi?
Bu kadar yeter. Dinleyin. Hangimizin onun vasisi olacağı önemli değil. Önemli olan bu vesayetin Zekeriya'ya geçmemesidir. Zekeriya'ya öyle kara bir leke çalın ki bu işi üstlenecek cesareti kalmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.